Merhaba çocuklar. Bugün M E B kazanım testlerimizden beşinci testimizi çözeceğiz. Konumuz Güneş, Dünya ve Ay. Evet, bakalım. Özelliklerinden hangileri ortaktır? Ay, Güneş, Dünya için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Okuyalım maddelerimizi. Isı ve ışık kaynağı olmaları. Hayır, ısı ve ışık kaynağımız bu üçlüden kimdi sadece? Güneş. Ay, güneşten aldığı e, ışığı ne yapıyordu? Yansıtıyordu. Şekilleri küresel olması. Evet, üçünün şekli de küreseldir. Uzayda bulunmaları. Evet, üçü de nerede bulunuyordu? Uzayda bulunuyorlardı. Cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu. Geldik ikinci soruya. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Yanlış olanı istiyor. Güneş uzayda bulunan en büyük ve en sıcak yıldızdır diyor. Yanlış ilk maddede direkt bulduk mu ilk şıkta? Evet. En büyük dedi. Hayır. Güneş neydi? Orta büyüklükte bir yıldızdı. Bize yakın, yani dünyaya yakın en büyük yıldızımız Güneş olabilir. Ama güneşten daha büyük uzayda yıldızlarımız da var mı? Var. En büyük dedi. Yanlış. Orta büyüklükteydi. Cevabımı buldum mu? Buldum. Geri kalan şıklarım doğru. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Buna göre bu evrelerin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ayın evreleri verilmiş. Ne demiş birinci madde için? Ay görülmez. Ayı ne zaman görmüyorduk? Yeni ay. Yeni ay evresindeyken ayı göremiyorduk. Şöyle bir şey söylemiştim ben. Sol tarafı aydınlıksa neydi bu? Son dördündü. Sol tarafı aydınlık, son dördün. Unutmuyoruz. Zaten bu iki maddeye baktığımda da direkt bulabilirim. Yeni ay son dördün. Cevap C ama tamamen aydınlık dedi. Buralara da bakalım. Neydi bu? Dolunay. Sağ tarafı aydınlık, sola son dördünse sağ tarafına ise ne diyeceğiz? İlk dördün diyeceğiz. Cevap C şıkkı. Evet, burada ayın evrelerini vermiş. Burada da görebiliriz. Güneş bu taraftan geliyorsa üçüncü neydi? Yeni ay. Birinci neydi? Dolunay. Dolunay evresinde aydınlıktı. Ay ne tarafa doğru hareket ediyordu? Saat yönünün ters yönüne, yani batıdan doğuya doğru hareket ediyordu. Ee, baktığım zaman o zaman nasıl olacak? Yeni aydan sonra ne gelecek? İlk dördün, dolunaydan sonra son dördün gelecek. Evet, bunu da burada hatırlatmasını yapmış olduk.
Ne diyor bana? Buna göre dolunay evresinde ay hangi konumdadır? Bulduk mu cevabı? Bulduk. Cevap bir, Adana oluyor. Geldik beşinci sorumuza. Ayın ters D şeklinde görün, gördüğümüz evresi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ters D yani hangi tarafa aydınlık? Şöyle bir çizelim. Aydınlık olan tarafı burası mı? Burası karanlık evresi. Aydınlık sol taraf mı? Evet, sol taraf aydınlık. O zaman ne olacak? Son dördün. Unutmuyoruz. Sol taraf aydınlıksa son dördün. Geldik altıncı sorumuza. Ay konum olarak güneş ve dünyanın arasındaysa o zaman çizelim. Güneş burada. Işınlarını veriyor. Ay burada. Dünya da burada. Olduğunda aşağıdaki evrelerden hangisi, evrelerden hangisi gözlemlenir? Ay güneş ile dünya arasındaysa hemen yukarıya gelelim. Ay güneş ile dünya arasında ne dedik? Yeni ay dedik değil mi? O zaman hangi evresindeymiş? Yeni ay evresindeymiş diyeceğiz. Cevap Bursa. Geldik yedinci sorumuza. Ayın bir yüzünün dünyadan gözlenememesinin nedeni aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şöyle bir cümle kullanmıştık daha önceki çözdüğümüz sorularda. Biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz değil mi? Diğer yüzünü göremiyorduk. Bunun sebebi neydi? Bunun sebebi ayın dünya etrafındaki dolanma süresiyle kendi etrafında dönme süresinin eşit olmasından dolayı ben ne yap-, biz ne yapıyorduk? Ayın hep aynı yüzünü görüyorduk değil mi? Bunun sebebi ne o zaman şıklarda bu cümlemi arayacağız. Baktığımda Denizli'de bu cümleyi görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Cevabım D olacak. Geldik sekizinci sorumuza. Ne demiş? E, tabloyu D ve Y yani yanlış ya da doğru olarak dolduracağız. Yeni ay evresinde ayın tamamı dünyadan görülebilir demiş. Yeni ay evresinde ayı göremiyorduk değil mi? O zaman bu ifadem yanlış bir ifade oldu. Hilal evresinde ay C ya da ters C şeklinde de görülebilir. Evet, doğruydu. Dünyanın güneş çevresinde tam dolanım süresi bir yıldır. Dünyanın güneş çevresinde tam dolanım süresine bir yıl diyor muyduk? Evet, bu da doğru bir ifade oldu. Ay dünya etrafındaki dolanımını yirmi yedi nokta üç. Evet, bu bilgimiz de doğru bir bilgi. Cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor.
Geldik dokuzuncu sorumuza. Ay, e, bu evrede yaklaşık bir hafta sonra, bir hafta sonra demiş. Bir hafta sonra her bir ana evrem gerçekleşiyordu değil mi? O zaman ara evreleri ne yapabilirim? Silebilirim. Bir hafta sonra aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Baktığımda hangi tarafa aydınlık? Sağ tarafa aydınlık. O zaman bu nedir? İlk dördündür değil mi? Sağ tarafa aydınlıksa ilk dördündü. O zaman ilk dördünden sonra hangi evre geliyordu? Şöyle tekrar bir hatırlayalım. Güneş buradan vurduğunda, e, ay buradayken, dünya buradayken ay burada neydi? Yeni ay evresindeydi. Şöyle dönüyordu. Buraya geldiğinde ne olacaktı? İlk dördün. Yani ben ne tarafına aydınlık görüyordum? Sağ tarafına aydınlık görüyordum. Sonra bir hafta sonra da ne yapacaktır? Dünyanın arka tarafına geçecekti ve ben hepsini parlak bir şekilde görecektim. Buna da ne demiştik? Dolunay demiştik. Bu şıkkım nerede? Ceyhan'da. Cevap C oldu. Dolunay evresi. Evet, geldik onuncu sorumuza. Şekle göre verilen çizimlerle sonuçlardan hangilerine ulaşılır demiş. Bakalım maddelerimize. Güneş, Dünya ve Ayın kendi eksenleri etrafında dönme yönleri aynıdır. Bakalım aynı mı? E, ne yapmış? Batıdan doğuya doğru, batıdan doğuya doğru, batıdan doğuya doğru. Aynı mı? Evet, aynıymış. Doğru. Güneş etrafında ay, ayın etrafında ise dünya dolanmaktadır. Ayın etrafında dünya. Böyle bir şey söz konusu mu? Hayır. Dünyanın etrafında ay kimin etrafında dönüyordu? Dünyanın etrafında dönüyordu. Ayın etrafında dönen herhangi bir maddem, bir cismim söz konusu değil. Bu ifade yanlış olmuş oldu. Ayın dünya etrafında dolanma yörüngesi dünyanın güneş etrafında dolanma yörüngesinden uzundur demiş. Bunu da zaten şuradan görebiliriz değil mi? Verdiği şekilde de görebiliriz. Bu ifademde ne olacak? Yanlış olmuş olacak. Cevap nerede? Adana'da. Geldik on birinci soruya. Görselde numaralar, e, numaralanarak verilen ayın evrelerinin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen son dördünü yazalım. Sol tarafı aydınlık, son dördün. Bu nerede? Burada.
Son dördün. Aydınlık gördüğüm dolunay, karanlık gördüğüm yeni ay, diğeri ise ilk dördün. Evet, baktığımda şıklarda bunu nerede görüyorum? Bursa'da görüyorum. Cevap Bursa oldu. Geldik on iki ve son sorumuza. Şurayı temizleyelim. Gök cisimleri bir tam tur yaptığında hareketlerinden hangileri eşit sürede gerçekleşir? Şöyle bir ifade kullanmıştık eşit sürede olan e, ifademize. Ben ayın hep aynı yüzünü görüyordum değil mi? Bakın bu ifade çok, soru değeri çok fazla bu ifadenin. Ben ayın hep aynı yüzünü görüyordum. Bunun sebebi ise ayın dünya etrafındaki dolanması ile ayın kendi etrafındaki dönüşünün eşit sürede olmasından kaynaklanıyordu. E burada demiş ki bir tam turu hangisi eşit sürededir? Ne olacak o zaman? Ayın dünya etrafında dolanması, ayın kendi etrafındaki dönüşü olacak. Tamam mı? Cevabım Adana olmuş oldu. Evet, testlerimizi bitirdik çocuklar. İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.